Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli kuplar yapacağız. Gerçekten çok güzel bir lezzet olacak. Hem pratik bir o kadar da hafif bir lezzet. Kesinlikle denemelisiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. İşe ilk önce muhallebimi hazırlamakla başlıyorum. Burada 2,5 su bardağı sütüm var. İçerisine şöyle yarım su bardağı şeker ekliyorum. Bir tane yumurta sarısı ve son olarak da 2 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Şöyle hafif dolu. Bunları güzelce çırpıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan muhallebi kıvamına gelmesini bekleyeceğim. Muhallebi kıvamına geldikten sonra altını kapatacağım. İçerisine bir paket vanilya ekleyip onu da karıştıracağım ve muhallebim hazır olacak. Muhallebim böyle kaynamaya yavaş yavaş göz göz olmaya başladı. Bu arada tabii koyulaşıyor da. Böyle sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Muhallebim artık hazır. Kıvamını aldı. Şöyle içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum ve ocaktan alacağım. Şimdi şöyle muhallebimin kıvamını göstereyim. Yani çok katı kıvamlı değil. Soğuyunca da zaten birazcık daha kıvam alacak. Şöyle alıyorum. Böyle bardakların içerisine boşaltıyorum. Üst kısımlarından birazcık boşluk bırakacağım. Çünkü oraya çilekli sosum gelecek. Şöyle çok az üst kısımlarından boşluk bırakıyorum dediğim gibi. Bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi ise üzerine çilek sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı robottan geçirdiğim çilekler var. Yani bir kase çilek yeterli oluyor ama tabii çileğinizin büyüklüğüne göre bu değişebilir. Az az robottan geçirerek böyle bir su bardağı çileği tamamlayın. Katı kıvamlı olduğu için içerisine su ekliyorum ekstradan. Şöyle bir su bardağı su ekledim. Şöyle yarım su bardağı da toz şeker ekliyorum.
Böyle dolu 2 yemek kaşığı da nişasta ekledim. Bunları karıştırıp böyle koyulaşıp kıvam aldıracağım. Böyle kaynamaya başlamadan hemen nişastasını, şekerini böyle karıştırıp içerisine yediriyorum. Çilek sosum da böyle kaynamaya başladı. Nişastayla birlikte bu da hafif böyle koyulaşacak, kıvam alacak. Bakın yavaş yavaş almaya başladı zaten kıvamını. Böyle bunu da artık sürekli karıştırıyorum. Şu anda gerçekten çok güzel mis gibi çilek kokusu var. Lezzetine bayılacaksınız. Çok hafif ve pratik bir tatlı. Ayrıca çok da hoş görünüyor. Böyle koyulaşmaya başladı artık. Koyulaşıp kıvamı aldı mı altını söndüreceğim. Şimdi üzerine çilek sosu da hazır. Ocaktan aldım. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Şimdi şöyle spatulamı bir kenara alıyorum. Şöyle biraz önce muhallebileri pay ettiğim bardaklarımı alıp üzerlerini çilek sosla kaplıyorum. Tamamının üzerine bu şekilde dolduracağım. İsterseniz bunu iki kat şeklinde de yapabilirsiniz. Yani alt kısmına çilek, sade muhallebi, üst kısmına tekrar çilek şeklinde ayarlayabilirsiniz. Görüntü olarak o şekilde de çok güzel olacaktır. Ama kesinlikle lezzetini denemenizi tavsiye ederim. Son bardağımı da aynı şekilde üzerine dolduruyorum. Ve daha sonra soğumasını bekleyeceğim. Oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldırabilirsiniz. Size vermiş olduğum ölçülerden gördüğünüz gibi bütün malzemeyi kullandım. Yani bu bardaklarla 4 bardak tatlınız çıkacak. Hatta bunları şu eksik olanların üzerine de tamamlayayım.
Tatlılarım hazır. Şöyle üzerlerine birer tane de çilek yerleştiriyorum. Daha sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı unutmayın. Videolarımı paylaşırsanız da sevinirim.